Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sarunun atölyesine hoş geldiniz. Bugün elimde böyle bir Amerikan Chevy olması lazım. 57 model Chevy bir arabamız var. Bunu bugün terse doğru bir işlem yapıp paslı böyle terk edilmiş, böyle dışarıda garajlarda terk edilmiş arabalardan bir şeye çevireceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum. Daha önce böyle bir şey de yapmadım. Kapısı yokmuş. Buraya bir hizalı kapı şekli yapabiliriz. Hatta bir kapıyı keseceğim. Kaputu keseceğim. Bir jantı olmayacak. Yani planlar bu şekilde ama yaparken zaten aklıma gelen şeyleri de eklerim. Hemen arabanın altını açalım. Şimdi elimizde bir gravür cihazı var. İnternetten bunları bulabilirsiniz hepsini. 3.5 ve 2.5 özellikle söylüyorum metal delme uçlarıyla bu perçinleri keseceğiz. Delme işlemlerinde, kesme işlemlerinde, boya sökme, vernik, astar işlemlerinde koruyucu eldivenlerinizi takın arkadaşlar. Kesme işlemi yapıyorsanız hatta koruyucu gözlük de kullanmanızı öneriyorum. Şimdi hemen önce arabamızı yumruk şeklinde tutuyoruz ya da şöyle tutabilirsiniz. Perçin hizasına eliniz gelmeyecek şekilde altını deliyoruz. Evet. Oha. <laughs> İlk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. Cam ve şeyin yapışık olduğu üst kısmın şuradan çıkıntıyla. Wow. Böyle bir araba daha önce görmemiştim ama bize güzel fırsatlar da veriyor bununla ilgili bir şeyler yaparken. Sarı olması da daha iyi, eskimiş görünmesine daha yardımcı olacaktır. Belki sadece teker değişimi, lastik jant değişimi görmek istiyorsunuzdur arkadaşlar. O yüzden şöyle yapacağız. Bu yontma ucu diye geçiyor. Bunu internetten yine gravür ya da matkap uçları yazıp bulabilirsiniz. Bunu alacağız şimdi. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok zaten. Eğer jant değiştirecekseniz. Burada gördüğünüz gibi üçer tane perçin var. Küçük. Bunlardan tekli olanını şöyle yontacağız ve jant çıkacak.
Bu kadar basit aslında jant çıkartmak. Sonra yeni jantınızı buraya koyup şuraya bir iki damla hızlı yapıştırıcı ya da küçük bir patifix koyup jantınızı yenileyebilirsiniz. Şu an hangi jantı takacağımı bilmiyorum. Arabanın gidişatına göre başka bir jant takacağım. O yüzden yeni jant takımını gösteremiyorum da yenisini de aldığınızda direkt bu şekilde gelip takacaksınız yani. Evet arkadaşlar, şimdi elimde Pas isimli bir boya sökücü var. İnternetten bunu da bulabilirsiniz. Gayet iyi söküyor boyayı ki şöyle bir şey, boya sökücüyü sürerken elinize dikkat edin. Eldiven olsa bile dikkat edin. Bu artık burası bilmiyorum ne, kauçuk mu plastik mi, buradan geçmiyor ama sünger olan yerlerden elinizin üstüne temas edebilir. Biraz yakar temas ettiği zaman, kimyasal olduğu için. Uzun süre kalırsa ama zarar verecektir. Baktınız elinizde yanma var, hemen bırakın, gidin elinizi sıcak suyla ve sabunlu suyla yıkayın arkadaşlar. Ama bir fırça yardımıyla herhangi bir kırtasiyeden alabilirsiniz. Üstüne süreceğiz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş sökülmeye başladı kısımları. Çok önemli değil bu arada. Tamamen çıksın, full gıpgri olsun sonraki hali. Sadece üstündeki kaba boyayı, şurayı çıkartması önemli arkadaşlar. Çünkü üstüne astar attığımızda ne kadar az boya varsa o kadar az pürüzlü gözükecektir. Çıktığı kadar arkadaşlar. Şimdi bunu sabunlu suyla eldivenlerinizi çıkartmadan yıkıyorsunuz. Arkadaşlar buradan sonra eldiveni çıkartabilirsiniz düzgün yıkadıktan sonra. Ama elinizde durmasını öneririm açıkçası. Hemen arabayı alalım. Çıkmayan yerlerini bulaşık teliyle şu şekilde. Evet arkadaşlar. Yani birazcık kaldı. İçi önemli değil zaten. Astar onun tamamını kapatacak ama bu kalan kısımları da çok dert etmeyin. Astar üstüne attığımız zaman konu kapanacak. Şimdi hemen astara geçelim. Evet arkadaşlar, eldivenlerimiz kesinlikle takılı. Astarımızı bir dakika çalkaladıktan sonra, kimi astarda farklı olabilir. Bende böyle bir astar var. Arkasını okuyun, zaten yazıyor arkasında. Hemen astarımızı atalım.
Evet arkadaşlar, astarımız kurudu. Herhangi bir problem gözükmüyor. İçinde hafif bir morluk da kalmış, güzel duruyor. Şimdi bayağı fantastik şeyler yapacağım. Çünkü tavanını kesmeye karar verdim. Şuradan itibaren şöyle bir tavanı keseceğiz. Kapı şekli yapacağım. Bir tane de kapıyı keseceğiz. Kaputu da kesmeyi planlıyorum. Kaputu belki kesmeyebiliriz. Yani onu düşünüyorum. Kapıyı ve tavanı yapabiliriz aynen. Kesme işlemi yaparken çok dikkatli olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan kırıldı. İstediğim şey bu değildi ama yapacak bir şey yok gibi duruyor. Bura okey de diğer taraf okey değil. Evet. Yani aslında sonrasında yapıştırılabilir. Ya da sadece cam olarak dursa ne olur? Oo! Oo! Şurayı keseriz. Şurayı, arka camı filan da keseriz. Şurayı bırakırız. Hatta böyle bırakırız. Kırılmış, parçalanmış gibi olsun. Kaputu kesmeyeceğim. Kesmek çok zor çünkü arkadaşlar. Sadece kapı için bir hiza yapacağım. Evet arkadaşlar, <clears throat> kapıyı kesmek çok zor. Yani şimdi bu kadar yapabildim ama birkaç gün full bununla kesmeye çalışsam olacak ama bence gerek yok. Üst tarafı şey yapmaya karar verdim. Vernik atmadan belki yeni boyanmış şekilde ya da böyle astarlı şekilde şöyle çapraz yapıştırmayı düşündüm. Sanki hurdalıkta bırakılmış gibi gösterebiliriz. Kapısını da şey yapabiliriz. Beyaz yapabiliriz sadece kapı kısmını. Böyle astarlanmış ya da şu kesikle bırakacağım zaten. Kimi yerine zaten şey yapacağız boyarken düşüneceğim. Evet arkadaşlar, arabayı turkuaz yapmaya karar verdim. Üst tarafı da beyaza boyayacağız. O yüzden hemen şuraya birazcık mavi aldık.
Evet arkadaşlar, birazcık üstünden geçtim. Beyazla şu kenarlarını da böyle yaptım. Biraz taşmalar var ama asıl güzelliği zaten o veriyor şu an. Kaput diyorum, tavanını da boyadım ve şimdi o pasların olacağı yerleri yontma cihazıyla yapacağız. Evet arkadaşlar, bayağı bence iyi oldu. Yani araba terk edilmiş, paslanmış, küflenmiş gibi değil şu an ama o kısımlarını yapmışız gibi duruyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Buraya yontma ile işimiz bitti. <clears throat> Siyah boya ve su alacağız. Siyah boyayı çok az alacağız. Olur gibi. Tam olarak böyle. Tam olarak istediğim şey bu. Aynen, aynen. Tam olarak abi. Nice, nice. İyi oldu. Şimdi asıl zor kısma geldik. Pas efektini vereceğiz. Bunun için bize yeşil ve kırmızı gerekiyor. Ama sonunda aradığımız renge ulaştık sanırım. Buradaki hiçbir şeye dokunmayacağım. Direkt bunu halledeceğim çünkü daha kötü olsun istemiyorum. Hazır gerçekten bu renge erişebilmişken bunu da nasıl yapacaksam şuradan şöyle alalım.
Şöyle yapacağız. Sonra tam olarak böyle yapacağız. Tam olarak. Şurası istediğim gibi olmadı tabi. Evet arkadaşlar, sanırım <laughs> yeterli artık. Yani bunu da zaten hafif böyle kırık bırakacağım. Yani yapıştıracağım. O yüzden önce üstünü yapıştıralım olmadı. Evet arkadaşlar, önce bir arabayı toplayalım. Boyama session'ımız bitti zaten. Şöyle şu şeye de bir bakacağım o yüzden. Arabanın jantlarını da bu şekilde boyadım zaten. Hemen onları da takalım yerine. Tek jantı olmayacak zaten, onu da keseceğiz ama bakalım bir. Abi fena oldu ya. Kesinlikle böyle olacak. O zaman camı kesmemiz lazım. Evet, ön ve arka kalacak sadece. Bir de sol ön tekeri keseceğiz. Kesme işlemi için de eldiven ve koruyucu gözlüğümüz hazır.
Şöyle bile bırakabiliriz hatta full yapıştırmadan. Evet arkadaşlar. Muhteşem oldu bu arada. Muhteşem oldu. Gerçekten tam olarak kafamdaki şey oldu. Sadece şu arka şeye bir de delik açmak istiyorum. Şöyle bir. Evet arkadaşlar. Arabamız bitti. İlk defa böyle bir araba yaptım. Ama sonuçtan gayet memnunum. Altında yapıştırdık, üstünde yapıştırdık. Üst tavan kırılmış hissi verdik. Ön cam kırılmış hissi verdik. Arka cam kırılmış hissi verdik. Jantın biri yok. Jantlar her yer pas hissi var. Yani birine bunu götürsem bana der ki niye paslı araba getirdin, ama üstü tamamen boya arkadaşlar. Sonuçtan da gayet memnunum. Hiç beklemiyordum bu kadar düzgün olabileceğini, daha kötü bekliyordum ama istediğim sonuç çıktı. O yüzden şimdilik bir custom aracın tersine yapımının <laughs> daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Oyun oynadığım kanala Saruhan Kenobi isimli kanalıma da zaten ekrana çıkmıştır sağda solda şurada bir yerde beklerim. Şimdilik başka bir custom arabada görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.